Allah'ın izniyle mübarek ayımız bitti ama senin şu Ankara seyahati de nereden çıktı?
Bir arkadaşımızı kaybettik anacığım. Cenazesine gitmem gerek.
Ben tanır mıyım?
Tanımazsın. Delikanlı çocuktu. Arabasında taramışlar.
Vah vah! Allah rahmet eylesin.
Sizleri de Allah korusun. Su testisi su yolunda kırılmasın.
Eğer bu kaderimizde varsa elden ne gelir? Kısmetse yarın erkenden evde olurum. Hakkını helal et anacığım.
Helal olsun. Sağlıcakla git gel oğlum.
Allah'a ısmarladık Bahar.
Güle güle. Seni evimizde bekleyeceğiz.
Tahir, Çankırılı'nın cenazesine gitti abi. Ancak yarın döner.
Bana bir gece yeter.
Kızım, yavrum, ne oldu sana? Ne oldu yavrum?
Buraya getirdiklerinde yarı koma halindeydi. Sözünü ettiğim fiziksel bir koma değildi. Bir bunalım. Şuurunu yitirmiş gibiydi. Tecavüze uğramasının şokunu henüz atlatmış değil.
Onu görmek istiyorum.
Buyurun.
Lütfen bizi yalnız bırakın. Başını kaldır, yüzüme bak. Yüzüme bak.
Utanıyorum. Utanıyorum.
Nasıl oldu anlat.
Benim suçum yok.
Ya suçlu kim? Bana yalan söyleme.
Yemin ederim doğru söylüyorum. Bana yosmaymışım gibi bakma! Bakma!
Bu da mı gelecekti başımıza? Gül gibi kızı rezil ettiler. Cemal'e ne diyeceğiz şimdi? Bizden hesap sormaz mı? Emanete böyle mi bakılır demez mi?
Sus anne! Yeter! Yeter artık!
Yemin ederim ben bir şey bilmiyorum.
Bahar seninle dertleşirdi. Bana söyleyeceksin. Kimdi? Kiminle ilişkisi vardı?
O seni seviyordu. Senden başkasını gözü görmüyordu.
Yalan!
Vallahi yalan değil. Bana geldiği gün anlatmıştı. Bahar benim evimden tertemiz çıktı ama senin evinden kirlenmiş olarak çıktı.
Tövbe estağfurullah! Her bir şeyi öğrendin mi Müslüm Baba?
Evet. Öğrendim ve can evimden vuruldum evlat. Ne yazık ki elimden bir şey gelmez.
Anlat baba.
Adı Davut. Cemal'in vurduğu gencin abisi. Pisliğin teki. Sağda solda Cemal'le ödeştik dermiş.
Duyan var mı?
Var. Bizim çocuklar.
Sağ ol. Bu iş bizim namusumuzdur artık. Kimse karışmayacak.
Cemal, sana bunları yazmak istemezdim. Ama bilmek senin de hakkın. Senin canın, taptığın Tahir, bacını rezil etti. Seni ne kadar sevdiğimi bilirsin. En yakın arkadaşın seni nasıl sırtından vurdu bilmen için yazdım bu mektubu. Tahir, emanete ihanet etti.
Seni götürmeye geldim. Elvan anam bekliyor.
Gelemem. Elvan anamın yüzüne bakamam.
Sen benim için kutsal bir emanettin. Hala da öylesin.
İçin için sevdiğin bir emanet, öyle mi?
Doğru değil seni sevdiğim.
Haklısın. Artık benim gibi birini sevemezsin. Sözünü ettiğin kız başkaydı. Umut doluydu. Sevgi doluydu. Sen o kızın sevgisini yüreğine, resmini de dolabına sakladın.
Demek gördün o resmi.
Gördüm.
Seni istiyorum Bahar. Benimle evlenmeni istiyorum.
Cemal! Cemal! Koçum, hapisten nasıl çıktın?
Namusumu temizlemek için.
Bacımla nikahımız vardı koçum. Hadi koçum, beni nikaha yetiştir.
Bağışla, bağışla!
Gelini bekletmeyelim, yardım et.
İstanbul Belediye Başkanı'nın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri şahitler huzurunda karı koca ilan ediyorum. İkinize de ömür boyu mutluluklar dilerim.
Tahir! Tahir! Oğlum! Tahir'im! Oğlum! Ne oldu sana yavrum?
Tahir'im!